Windows on bir'de uyku ve hazırda bekletme modu sorunlarını giderme. Bilgisayarınız uyku moduna girmiyorsa, uyku modundan çıkmıyorsa veya beklenmedik bir biçimde uyku modundan çıkıyorsa, sorunu çözmek için kullanabileceğiniz birkaç sorun giderme adımı bulunmaktadır. Bilgisayar belleğinde yer alan tüm bilgileri silmek için bilgisayarınızı yeniden başlatın. Bilgisayarınız uyku moduna geçemiyorsa veya uyku veya hazırda bekletme modundan çıkamıyorsa, bilgisayar belleğinde bulunan tüm bilgileri silmek için bilgisayarı yeniden başlatmalısınız. Bu da işlevselliğin geri yüklenmesini sağlar. Windows simgesine sağ tıklayın. Kapat ve oturumu kapat seçeneğini seçin. Daha sonra yeniden başlata tıklayın. Bilgisayar yeniden başlatıldıktan sonra sorun devam ediyorsa bir sonraki adıma geçin. Soruna bağlı aygıtlardan herhangi birinin neden olup olmadığını kontrol edin. Bazı cihazlar uyku, bekleme ile ilgili sorunlara neden olabilir. Yazıcı, tarayıcı ve U S B sürücü gibi gerekli olmayan tüm bağlı aygıtları çıkarın. Bilgisayarı sadece orijinal fare, monitör ve klavye takılıyken yeniden başlatın. Gerekli olmayan tüm aygıtların bağlantısı kesildikten sonra da sorun devam ediyorsa bir sonraki adıma geçin. Bilgisayarı uyku moduna geçirmek veya uyku modundan uyandırmak için aygıt ayarlarını yapılandırın. Windows'ta aygıt yöneticisi öğesini aratın ve açın. Aygıtlar listesinde klavyeleri genişletin ve ardından klavyenizin adını seçin. Klavyenizin adına sağ tıklayın. Ardından Özellikler öğesine tıklayın. Güç yönetimi sekmesinde bu aygıtın bu bilgisayarı uyku modundan çıkarmasına izin ver onay kutusunu işaretleyin ve tamama tıklayın. Kablosuz fare, klavyeler, ağ bağdaştırıcıları veya yüksek tanımlı ses gibi donanım aygıtları bilgisayarınızın beklenmedik bir şekilde uyku modundan uyanmasına neden olabilir. Bu durumda bu aygıtın bu bilgisayarı uyku modundan çıkarmasına izin ver onay kutusundan seçimi kaldırın ve tamama tıklayın.
Aygıt yöneticisinden donanım aygıtı ayarlarını değiştirmek sorunu çözmezse bir sonraki adıma geçin. Windows güç seçeneklerinin uyku ve ekran ayarlarını değiştirin. Windows'da denetim masası öğesini aratın ve açın. Güç seçeneklerine tıklayın. Güç planı seç veya özelleştir ekranında plan ayarlarını değiştir seçeneğine tıklayın. Plan ayarlarını değiştir bölümünde dengeli ekran, kullanmak istediğiniz ekran ve uyku ayarlarını seçin. Daha fazla güç ayarını değiştirmek için gelişmiş güç ayarlarını değiştir seçeneğine tıklayın. Gelişmiş ayarlar sekmesinde özelleştirmek istediğiniz kategoriyi genişletin, değiştirmek istediğiniz her ayarı genişletin ve ardından kullanmak istediğiniz değerleri seçin. Değişiklikleri kaydetmek için Tamam seçeneğine tıklayın. Bilgisayarınız için güç planı ayarlarını değiştirmek sorunu çözmezse bir sonraki adıma geçin. Bilgisayarınız için güncelleştirmeler bulun ve yükleyin. Windows on bir bilgisayarınızı güncelleştirmek için Windows Update ve H P Support Assistant'ı kullanabilirsiniz. Windows on bir güncelleme çalıştırma destek videosuna başvurun ve uygulamayı bilgisayarınıza nasıl yükleyeceğinize ilişkin ayrıntılı talimatları öğrenin. Windows on bir destek videosunda H P Support Assistant'ı kullanmaya bakın ve H P Support Assistant aracılığıyla güncelleştirmeleri yükleme hakkında daha fazla bilgi edinin. Tüm güncelleştirmeleri yükledikten sonra sorun devam ediyorsa bir sonraki adıma geçin. Uyku ve hazırda bekletme modu sorunlarını çözmek için Windows sorun giderici paketini çalıştırın. Update hizmetleri ayarını otomatikten gecikmeli başlat, elle seçeneğine değiştirin. Windows'da hizmetler öğesini aratın ve açın. Hizmetlerde arka plan akıllı aktarım hizmetine çift tıklayın. Başlangıç türü açılır menüsünde manuel seçeneğini belirleyin ve tamama tıklayın. Yüklü M E I sürücüsünün doğru sürümünün yüklü olduğundan emin olun. H P Destek web sitesine gidin ve H P bilgisayarınızı algılamasına izin verin veya bilgisayarınızın seri numarasını girin ve ardından göndere tıklayın. Açılır menüde işletim sisteminiz olarak Windows on biri seçin. Ardından işletim sisteminizin sürümünü seçin, göndere tıklayın.
Sürücü yonga kümesi bölümünde M E I sürücüsünü indirip yükleyin. Windows güncelleştirmeleri göster veya gizle sorun giderici paketini indirip çalıştırın. Microsoft İndirme Merkezi sayfasından Windows sorun giderici paketini indirin. Sorun giderici paketini çalıştırmak için ekranda görüntülenen istemleri izleyin. Ardından M E I sürücüsü için güncelleştirmeleri gizle seçeneğini seçin. Bu, bilgisayarınızın M E I sürücüsünün iki bin yüz yirmi sürümü için güncellemeleri otomatik olarak yeniden yüklemesini veya göstermesini engelleyecektir. Windows Update hizmetleri ayarını elle seçeneğinden otomatik, gecikmeli başlat seçeneğine değiştirin. İşlemi tamamlamak için bilgisayarı yeniden başlatın. Diğer dillerdeki H P videolarını bulmak için YouTube'daki oynatma listeleri sekmesine tıklayın ve resmi H P destek videolarını bulmak için kanalımızda arama yapın.